Burada. Hepsi burada.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi bir de bizim Tozanlı'dan sanatçımız var biliyorsunuz.
Evet.
Seyircilerimizin yoğunluğu da onu izlemek için, keyif almak için, programa katılmak için belki uzun yollardan geldiler.
Onun sevenleri zaten.
Uzak yollardan geldiler. Şimdi ben kendisiyle yeni tanıştım. Bugün değil tabii ama çok bir zamanda olmadı açıkçası. Ama çok değer verdiğim bir abim. Yani bizim yörenin ender sanatçılarından diyebiliriz. Kendisi yazıyor, kendisi okuyor. Söz, müzik hep kendisinin. Bu da çok güzel, büyük bir başarıdır.
Evet. Çok önemli. Yıllardan beri zaten albüm yapmamış. Hatta bu işi yapmıyor normalde. Osman abi gerçekten benim çok sevdiğim bir abi.
Ama ismini söyledin şimdi.
Yok, soy ismini söylemedim.
Evet.
Albüm yapmaya karar verdi. Dedik biz de elimizden geldiği kadar zaten beraberiz. Bugün böyle kısmet oldu.
Ben o zaman daveti seyircilerimize bıraksak nasıl davet ederiz?
Kim gelsin?
Az geldi, ses az geldi. Biraz daha yaklaşalım. Şimdi ben 3'e kadar sayacağım. 3 deyince var gücünüzle o zaman onun ismini söyleriz. Söyler miyiz? 1, 2, 3. Alkışlar Osman Koç için geliyor.
Gel Sivaslı.
Şu Sivas'ın başındayım, harmanının kaşındayım. Gündüzde görmezsen beni, gece senin düşündeyim. Öldürdün beni beni, yandırdın beni beni. Kuru yaprak gibi gibi, soldurdun beni beni. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi, soldurdun sen Sivaslım. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi, soldurdun sen Sivaslım.
Duvarına taş olurum, ekmeğin aşın olurum. Sen bana Osman'ım dersen, gözünün yaşın olurum. Öldürdün beni beni, yandırdın beni beni. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun beni beni. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun sen Sivaslım. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun sen Sivaslım. Aşık oldum Sivaslı'ya, saçını boyar sarıya. Haydi kaçak sevdiceğim, Sivas elinin zaraya. Öldürdün beni beni, yandırdın beni beni. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun beni beni. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun sen Sivaslım. Öldürdün sen Sivaslım, yandırdın sen Sivaslım. Kuru yaprak gibi gibi soldurdun sen Sivaslım.
Öldürdün sen Sivaslım, kuru yaprak gibi gibi soldurdun sen
Devam mı?
Sivaslım.
Sivaslım.
Ben vallahi albümden devam ediyor zannediyorum. Osman abi ben helal olsun vallahi.
Hiç fark yok. Müzisyenlerimiz de harika.
Çok çok teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ben bir şey dikkatimi çekti. Buraya gelen konuklarımızın hepsi akşam yemeğini yedi herhalde. Doğru mu? Abi çok hızlı alkışlıyorsunuz ya. Yani böyle bir anda hani hızlı çekim gibi oldu. <laughs> İnanılmaz böyle.
Hayırdır?
Çok güzel, çok keyifli. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Geçelim mi yerimize?
Geçelim.
Buyurun.
Orada konuşalım, tamam. Vallahi Osman abinin sevenleri çok.
Ben ikinizin ortasına geçeyim o zaman.
Şimdi öldürdün beni Sivaslım derken Osman abi kime yazdım bunu?
Yenge burada mı?
Yenge büyük bir ihtimalle burada herhalde. Göremiyorum ama şu anda buradadır herhalde.
Bir el kaldırırsa biz ona göre konuşmamıza devam <laughs> edeceğiz de.
Eli de kaldırıyor zorla böyle.
Herhalde yengemize yazdın.
O benim içimde kalsın.
Bu da sıkıntı.
O bende kalsın.
Ben söyleyeyim, bu da sıkıntı.
Hayır.
Osman abi akşam buradan gidişte problem olursa ben seni ağırlarım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu söyleyeyim.
Sağ olun.
Efendim tekrardan hoş geldiniz. Ekin yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı yazıp 23.53'e gönderebilirsiniz. Bütün mesajları ben bugün içimden geldi. Hepsini okuyacağım. Tozanlı'dan, Türkiye'nin neresinden gelirse.
Gelen varsa başlayalım. Yoksa birazdan evet türkülere devam edeceğiz.
Türkülerle mi devam edelim? Şimdi bir de biliyorsun bizim Fatih Esen'imiz var. Şairimiz, genç şairimiz.
Evet.
Onun da şiirleri var.
O da Tozanlı'nın gülü.
Bir anne şiiri var ki, sen dersin anam ineğini taşa bağlasın. Ben de Fatih Esen'in şiirini okurum daha sonra tabii.
Zafer Çakmak aramızda hemen anam neyin taşa bağlasın derken Zafer okuyabiliriz yani beraber. Evet, hazır şiirimiz de hazır.
Evet, ben Esenler'den Ordulu Ayşe, Ordu'nun derelerini istiyorum sizden Servet Bey, lütfen söyler misiniz? İyi yayınlar diliyorum diye gelen ilk mesajı okuyacağım dedim, gerisini sonra okuyacağım.
İlk türküyü mü okuyalım demek istiyorsun? O yok o.
Şimdi biz bugün bol bol eğleneceğiz. Böyle coşku varken ben bilirim ki Tozanlı oyun havalarını sever. Yani halayı sever, elliyi sever. Ben öyle biliyorum. Doğru mu? Yani severiz.
Sen ne diyorsun ya? Elliğin kralı burada. Mavili 10 numara oynuyor. Tozanlı zaten Mavili oranın oyunu.
Onların hepsini yapacağız. Yani bugün coşkulu bir gece olacak.
Hepsini oynayacağız.
Doyumsuz türkülere doyacağız hep birlikte. O zaman durmak yok.
O zaman ben yine albümden bir türkü daha okuyacağım. Bu arada Ecevit Yavuz aramızda, Yakaboy köyünden. Kendisi değerli televizyon programcısı. Eşiyle birlikte aramızda.
Hoş geldiniz.
Yine Yakaboy'undan Osman abinin kardeşleri bizim de çok sponsorluğumuzu yaptılar, destek verdiler. Gülaylar Ferde, Hüseyin Koç, Şaban Koç aramızda.
Onlar da benim kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum kardeşlerime. Sağ olsunlar.
Artık destekler sana biz bittik yani.
Evet. Dediler abi her türlü ben senin yanındayız abi dediler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet, şöyle Sar Güzel Gelin diye bir türkümü bütün sevenlerime armağan olsun. Albümden onu okuyayım. Ondan sonra canlı canlı başlayacağız. Oyunlarla, türkülerle başlayacağız. Haydi bakalım o zaman.
Öpmeye sevmeye sana kıyamam, sende bu güzellik var güzel gelin. Öpmeye sevmeye sana kıyamam, sende bu güzellik var güzel gelin. O kadar güzelsin sana doyamam, kollarım boynuma sar güzel gelin. O kadar güzelsin sana doyamam, kollarım boynuma sar güzel gelin.
Çık gel rüyalara beni düşlenme, öpersen de yar yüzünü dişlenme. Çık gel rüyalara beni düşlenme, öpersen de yar yüzünü dişlenme. Aldığın gömleğin önü işlenme, yakası boynuma dar güzel gelin. Aldığın gömleğin önü işlenme, yakası boynuma dar güzel gelin. Kadir der ki seni bırakmam peşin, üstüne yar sevmem ben olsam eşin. Kadir der ki seni bırakmam peşin, üstüne yar sevmem ben olsam eşin. Ay mısın gün müsün bembeyaz döşün, sandım taze yağmış kar güzel gelin. Ay mısın gün müsün bembeyaz döşün, sandım taze yağmış kar güzel gelin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum da. Şimdi Engin Gayrimenkul katkılarıyla hazırlanıyor programımız. Şimdi kazanma zamanı diyelim.
Hemen kazanalım mı?
Kazanalım o zaman. Şimdi kazanma zamanı.